Selamımızı veriyoruz.
Devam et. Devam et, gel oğlum. Sıradaki gel, sıradaki gel. Evet, hızlı hızlı.
Evet, selamımızı veriyoruz.
Köprünün üzerinde, bir çizgi üzerinde, dengede, kontrollü bir şekilde yine yoluma devam ederken dur levhasını gördüğüm anda, dur işaretini gördüğüm anda dur.
Selam veriyoruz. Devam edelim. Devam edelim çocuklar. Sıkıştırmayalım. Selamımızı verdik, devam edelim. Sen çok heyecanlısın. Selamını ver. Hadi bakalım.
Hocam şey basma.
Evet, sıraya geçiyoruz. Hayata geçirdiğimiz pratik eğitimi sizlerin sayesinde daha güvenli Çorum, daha güvenli gelecek. Sloganımız neydi? Sağlık için bisiklet, güvenlik için kask kullanıyoruz. Artık hayatımızın her noktasında hiç kimse yaralanmayacak, hiç kimse sakat kalmayacak. Evet, sizler iyikilebilir bir yol kullanıcısınız. Şu an ilk taşıtınızla almış olduğunuz eğitimi ilerleyen günlerde otomobil, motosiklet, büyük araç dediğimiz minibüs. Evet, öğrenci arkadaşlarımız da başlayabilirler eğitime. Bu noktada da dur levhasını, yol ve levhası gördüğüm andan itibaren yavaşladım ve geçen araçlara yol verme işlemini yaptıktan sonra yolu kontrol edip kavşağın içerisine.
Bisiklet sürme, etkin, güvenil, güvenilir ve bilinçli bir şekilde bisiklet sürme süreci nasıl olacak? Bununla ilgili bugün bu projeyi başlatıyoruz. Şunu da biliyoruz ki çocuklarımız ilk karayollarına çıkmak daha çok bisikletlerle oluyor. İlk tanıştıkları süreç bisikletler. O yüzden bu sürecin içerisinde güvenli ve etkili eğitim almış profesyonel bir bisiklet sürme süreci nasıl olacak? Bunu Emniyet Müdürlüğümüz gerekli eğitimleri vererek başlattılar. Biz de bununla ilgili yine okullarımızda eğitim süreciyle ilgili planlamamızı yaparak bütün okullarımızda bu faaliyetlerin yapılmasını sağlayacağız.
Güvenli trafik şehri olan Çorum'umuzda ilk defa hayata geçirdiğimiz güvenli bisiklet sürüş teknikleri eğitimini şu an Toprak Sanayi Ortaokulu'nda başlatmış bulunmaktayız. Hedefimiz iki bin beş yüz öğrenci. Şu an e, il genelinde tespit ettiğimiz okuldan evine gidiş gelişlerde bisiklet kullanan toplam iki bin beş yüz öğrenci olduğunu tespit ettik. Bu öğrencilere tamamına bu güvenli bisiklet sürüş teknikleri eğitimini vererek ilk taşıtları olan, incinebilir kullanıcısı olan, yol kullanıcısı dediğimiz çocuklarımızı daha güvenli bir şekilde evlerine ve okullarına seyahat etmelerini, gidip gelmelerini sağlamak için bir eğitim düzenledik. Bu eğitimimiz de Türkiye'de ilk defa şu an güvenli trafik şehri olan Çorum'umuzda başlatmış bulunmaktayız. Daha önceki eğitimlerimizde trafik dedektifleri kapsamında eğitimler vermekteydik. Emniyet kemeri eğitimleri vermekteydik servislere. Bunun üzerine daha üzerine katkı sağlaması için bisiklet eğitimini başlattık. Ayrıca öğrencilerimize kask dağıtımını gerçekleştirdik. Şu an burada yirmi tane öğrenciye e, proje kapsamında kasklarını dağıtmış bulunmaktayız. Güvenli bir şekilde gidiş gelişlerinde nasıl bisiklet sürmeleri gerektiği, levhaları nasıl uymaları gerektiği, Öncelik Hayat'ın iki bin on dokuz yılında hayata geçen, Sayın Bakanımız tarafından hayata geçen e, Öncelik Hayat'ın Öncelik Yayanın sloganıyla yayaların ne kadar önemli olduğu, incinebilir bir yol kullanıcısı olduğunu öğrencilerimize aşılayarak, trafik kurallarını içselleştirerek daha sonraki yıllarda kullanmış oldukları araçlarda gördükleri yayalara öncelik vereceklerini tahmin ederek bu projeyi hayata geçirmiş bulunmaktayız. Başarılı bir proje oldu. Halk tarafından ve çocuklar tarafından desteklendi. Çok olumlu bir şekilde oldu. Aynı zamanda sloganımız sağlık için bisiklet, güvenlik için kask kullanıyorum diye bu proje başlatmış bulunmaktayız. E, Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte, valiliğimizle birlikte bu projenin devamı iki bin beş yüz öğrenciye ulaşana kadar, bu yıl sonuna kadar devam edecektir.
Trafik polislerimizin yaptığı bize böyle güzel bir etkinlik. Nasıl güvenli bisiklet kullanılır, nasıl nasıl bisiklet kullanılır, nasıl profesyonel bisiklet kullanılır onu öğrendik. Çorum Toprak Sanayi Ortaokulu olarak çok memnunuz bu durumdan. Çok teşekkürler trafik polislerimize.
Türkiye'de ve Çorum'da ilk defa böyle bir bisiklet eğitimi kurumu yapıyoruz. Yani burada parkurlar falan var. Çok güzel. Öğretmenlerimiz, polis abilerimiz bize bedava kask dağıttı. Eğitimden geçtik. Türkiye'de ilk yapıyoruz ve bu kadar.